Evine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tek sorun yiyecek bulamadım.
Niye? Dolapta vardı, çorba vardı. Niye yemedin? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ağzın tadını hiç bilmiyorsun.
Bana hala güvenmiyorsun değil mi?
Sence?
<laughs> Çok profesyonelsin.
Sen de öyle. İğnesini çıkarttım silahla güzel meydan okuyorsun. Sen hareket dahi edemezdin. Aferin sana. Bozuk saatte günde iki kez doğruyu gösterir.
Bozuk saatten zamanını öğrenmek ister misin yüzbaşı?
Hasıla hasıla.
Sıla. Muazzez Hanım. Ben aşık oldum.
Bu beladan birlikte kurtulacağız.
İkimiz mi? Hem de baş başa.
Aynen öyle.
Ne kadar romantiksin. Çok faydalı oldu. Sağ ol.
Duygusu yok bu kadının, deli. Nadia!
Ne var aklında?
Seni satmak.
Yeniden doğuş bu, vazgeç kendinden. Ateşle baruta yan yana durmaz, gönül dilinden anla biraz.